Heh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mustafa ile birlikte Minecraft Survival 1.12 oynuyoruz. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, sağ üst tarafa Mustafa'nın kanalını koyacağım. Evet, skinlerimiz vardı ama 1.12 olduğu için kaydolmamız, genelde 1.8 oynuyoruz.
Aynen. Server falan giriyoruz.
Aynen. Bizim oynamak için bilmiyorum. Server, genelde oynadığımız serverın linkini açıklamaya koyarım, IP'sini yani.
Aynen.
İlk bu bölüm ev yapabilir miyiz bilmiyorum.
Bence yapamayız.
Ve aynen zor ya. Ve kakao da geliyor, iyi.
Aynen. Şimdi ne yapalım? Odun toplayalım. Mantıklı olarak.
Yani ben maden yapayım.
Tamam. Ben de odun toplayayım o zaman.
Daha çok Mustafa için arkadaşlar like.
Aynen, like atın. Beni görmek için like atın.
Evet, onu görmek için. Evet, 10 like onun yüzünü videoya koyacağım.
Aynen. 10 like geldim, ben de facecam.
Evet, o da facecam.
Ama çift facecam.
Çift facecam.
Aa, ben odun topluyorum.
Bu video bir 10-15 dakika yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ve güzel bir bölgede doğduk var ya.
Orman.
Aynen.
Kuşlar var burada, biliyorsun değil mi papağanlar?
Aynen. 1.12'de gelmiş.
Hadi.
Kanka ben de direkt crafting yapayım.
Ben sana koy bir yere.
Koydum.
Apo köy buldum, gel.
Aga bekle, su crafting'den bir kılıç yapayım.
Koş, köy buldum. Görüyor musun beni? Bak zıplıyorum.
Aga yalan söyleme.
Vallahi bak burada arkamda.
Oğlum köy dediğin kaç... Dur bakacağım.
Hadi hadi yürü gel. Bak burada.
Kılıcı gerek yok.
Crafting'in orada. Aa, yumurta.
Nerede?
Bak. Crafting'in oraya doğru gel, önüne doğru. Ha bak gel. Bak buradasın. Bak gel.
Aa bak orada turuncu ağaç. Aynen orada mı?
Evet.
İyi, tarlalarda bir şey ikili mi?
E bir zahmet ekil olsun. Aa, zombi var.
Kes.
Yanıyor.
Sen de yanma, dur. Ne satıyor bu?
Öldürüyor.
Evet arkadaşlar, bir aksilik oldu. Kesmek zorunda kaldık. Neyse.
Ama ben tarlacı olacağım.
Tarlacı mı?
Çiftçi.
Tarlacı, tarla.
Aynen tarlacı. Dünyanın en güzel mesleği.
Evet. Tarlanı ekiyorsun, yatıyorsun.
Çok kolay.
Sonra kalkıyorsun, tarlan oluyor. <laughs> Tabii Minecraft'ta, gerçekte bilmiyorum.
Gerçekte yok. Bir yıl bekleyeceğim. Bir yıl sonra hasat süresi gelecek. Oo.
İyi, yemeğim de oldu.
Abi.
Üstüne su takarsan hemen
Evet arkadaşlar, yanımızda Tahsin de var gördüğünüz gibi. Pek konuşmamaya çalışacak ama ne kadar dayanabilirse yani. Kanka sen neredesin, ismini göremiyorum.
Ben buralarda geziyorum.
Tamam neyse, ben ağaç kesiyorum.
İyi kessin.
Crafting'e bak.
Ya şey var, kütüphaneci de var.
Aynen. Ben yanıma koydum. Yok dur. Muhtarın
Kendi evimizi kendimiz mi yapalım, buraya mı yerleşelim?
yapalım ya. Daha güzel olur. Aynen, tas devrine geçiş yaptım. Muhtarın evini kıracağım ben.
Bravo. Bravo.
Bak. Aga maden ineceksense direkt tas olarak inelik madene yani.
Tamam. Sen maden yap. Ben yemek falan şey yapıyorum.
Okey. Dur merdiveni kırmayalım. Aynen bu kadar yeter bize.
Ben odun toplayacağım.
Demir stick yapalım.
Aa,
Neyse hemen yapak. Baltam.
Kütüphaneci nerede? Ha, buldum. Tamam.
Heh.
o kütüphane yok ki.
Kalsın tamam.
Taşın var mı hiç?
Aga. Var, 3 tane var, gel.
Neredesin?
Arıyorum seni. Neredesin sen? Ben muhtarın evine gel ya.
Başka
Ha, tamam bekle, muhtarın oraya geliyorum.
Muhtar. Bak kule gibi koydum böyle.
Ha, tamam gördüm gördüm.
Aa,
Neyse hemen kırdım.
Onları koydun değil mi de oraya?
Kırdım kırdım. Biliyorum seni kıramayacağını. Aga lag var bende ya.
Ver şunları bana. Ha, tamam.
Tamam ben maden buluyorum hemen. Ağacımla gece oluyor.
ne?
Sen koyun buluyor aynen koyun. Yatağımız hazır olsun.
Ben şey yap.
Evet arkadaşlar geri döndüm. Ay ölüyordum var ya. Kanka hop.
Hı.
Ben direkt demiri buldum.
Tamam. Sen maden mi şey yapıyorsun?
Aynen. Şöyle kasa kasa geleceğim.
Yalnız burada bir tane creeper var, keseyim mi?
Aga ölme ya.
Ölmem ölmem.
Arkadaşlar ya Gamer Keep Envanter'i çekelim mi? Size bağlı çekeceğiz.
Aynen. Yani olsun mu olmasın mı?
Bizce tabii ki olsun ama size bağlı.
Ama ne yaptın lan eve?
Aga şey, arka bölümünü biraz yok ettim. Ama fazla.
Biraz dedin de yok işte. Arka tarafı yok evin.
<laughs> Aynen tavan falan yok değil mi?
Hı hı.
Hayır patlama. Hı.
Yeni tarifler açılmış kanka. Ben de bir şey açıldı. Evet arkadaşlar, 1.12'de böyle bir bölüm geldi.
Öl gari ya. Hı.
O bölüme göre istediğiniz yapabilirsiniz. Ha, video kesilebiliyor arkadaşlar Tahsin yüzünden.
Aynen. O da baskın oluyor. O yüzden kusura bakma.
Sesler gelebilir.
Ben zombiyle savaştım.
Aga ben bayağı demir buldum.
Oo, burada köylü sürüsü var.
Fırın yapabiliyor musun? Sende birkaç tas var mı?
Bir tane var.
Aga yapmaya çalış.
Yapamam. Ben odun topluyorum.
Aga ben böyle bir yer buldum. Normal mi bu?
Hani? Hani? Ha orası, he şu düz yer diyorsan orası şey, nasıl desem hata.
Aynen aynen. Evet tamam. Kömür alıyorum ben.
Al.
Arkadaşlar sudaki demir gördüm, almayı düşünüyorum. Bunu alalım daha iyi. Yok, onu da almayı düşünüyorum. Neyse. Islı ıslı.
Odun toplayalım da küçük bir kulübe yaparız belki.
Küçük yapalım ilk.
Aynen. Sonra yeniden yaparız, hallederiz onu. Yalnız hiç hayvan yok ya.
Baba baba baba. Ölüyordum az kalsın kanka. Dur ben direkt madene dalmayayım da. Yukarı çıkayım.
Tamam. Sen bilirsin.
Ve havuçlarımı yiyorum ben.
Tamam. Dur, tavuk buldum. Onu keseceğim.
Kes. Bak senden geyik kasap dolu kanka.
Oğlum 1.9'dan sonra gelen PvP hiç sevmiyorum ben. Çok zor. Tam hayvana vuracaksın, hayvan kaçıyor.
<laughs> Evet. Öbür türlü vurdum mu can gitmiyor zaten adamda.
Aynen. Vuram yarım.
Yani biz 1.8'ciyiz.
Aynen. Biz PvP atıyoruz.
1.8 çocuğuz. Neyse neredesin sen? Ben çıktım.
Ben ağaç topluyorum.
O baba. Aga ödüm koptu.
Kulübe yapayım mı ben? Küçük.
Aga öleceğim. Öleyim.
Tavuk yok.
Oğlum ben bu PvP'yi sevmiyorum ya. Evet PvP bilmiyorum.
Öldün mü? Ha.
Ölmedim.
Dur.
Yardım. Aynen köyü gördüm.
Sabah ne zaman oluyor? Aa, daha uzun.
Daha var.
Ben hala
Hoppala.
Apa en baştan güzel bir ev yapmaya çalışayım mı?
Temelini atalım bu videoda.
Sıradan küçük bir ev yapacağım. Tamam mı?
Bak bizim bir Survivor vardı ya, hayat.
Ha, onun için malzeme gerekiyor, sonradan yaparız.
Onu sonradan mı yaparız?
Hı hı.
Ama küçüktü. Ama biraz büyük yapayım sana. Bak crafting'e yanına fırın koydum.
Bir büyük halini yaptım, çok güzel.
Büyüğünü.
Hı hı.
Evet.
Çok yapalım.
Evet arkadaşlar. Dur su havucu değil. Neyse. Havucu yaptım.
Da.
İskelet var, ben iskeleti keseceğim.
Ölme.
Allah.
Ha bak şu demirler ne kadar onu merak ediyorum.
İskeletler wow. Allah.
17 demir var. Bir tanemize set çıkar ama zor çıkar.
İskelet. Oh! Hoppa yardım et.
Ne oldu, kaç? Kanka neredesin?
Ben uçacağım.
Ben de. Kanka zombi var hatta. Lan sen.
Alacağım şimdi. Dur bir dakika.
Aga ben de öyle böyle lag var ya.
Zombi öldü. Köylü iskelet.
Kanka kaç.
Aha ölüyorum. 1,5 can.
Evet arkadaşlar hata oldu. Kayıt kapandı. Tam geri döndük. Elim yanlışlıkla sıfıra çarpmış. Ama ne zaman çarpmış o sıkıntı işte. Kanka sen neredesin?
Ben örümceklerle savaşıyorum. Allah'ım iskeletim çok korkunç.
Sen örümceklerle mi savaşıyorsun?
Evet. Korkulardan eminim.
Kanka kaç. Kanka kaç.
Apa yardım, apa ölüyorum apa.
Arkandayım kanka. Öbürküne vurabilsem bana.
Dur dur dur.
Vurdum. Tam kestim.
Dur, dur. Dur sabah oluyor mu? Daha çok. Nereye oluyor? Şimdi dur. Ne yapsak?
Abi koyun.
Koyun da sabah geliyor.
Ben savaşırım da. Can azaldı mı?
Aha köylü zombi.
Aga bende lag var. Kusura bakmayın arkadaşlar. O bo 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 bo. Kanka yardım bir can.
Ha bu arada köylüleri koru. Ha?
Bir kalp.
Dur geliyorum. Neredesin?
Doluyor.
Dur bekle ben şurada zombi.
Ha, balta yapıp dalak ya bunlara.
Benimki kırıldı.
Ben kılıçla değilim. Ama taş kılıç daha mı iyi şeyden?
Taş kılıç daha hızlı vurmana yarıyor.
Ama balta daha iyi.
Aynen o daha hızlı, daha çok vuruyor.
Arkadaşlar 1.13'te oyun daha teknik olacakmış. Teknik derken biz anlamadık pek. Sanırım teknik derken şey demeye çalışıyorlar.
Böyle makinelaşacak.
Oyun da aynen. Sanırım öyle. Teknolojik. Kanka ben evlerin çatısındayım.
Ben kütüphanecideyim.
Sabah olsun arkadaşlar. Sabah oldu mu? Bakalım videoyu keselim mi? Düşünüyoruz biz. Gel la. Ha?
Zombi aşağı mı atladı çatıda?
Bilmiyorum ki. Ya atlamadı herhalde. Ben daha... O Bob kanka kes şunu. Hadi sen kesersin. Sen de lag var mı? Yok. Kanka koyacağım seni, yardım et.
Ben kaçmışım.
Aga.
Aha sabah oluyor, yaşasın. Hiç taşın var mı?
Aga bende tas var 13.
Ha var.
Dur bizim crafting nerede?
İki tane. Şurada var. Bir de kütüphanecide var.
Aynen aldım.
İki tane versene bana şey.
Attım. Arkadaşlar oh.
Oo, 13 tane niye atıyorsun oğlum?
Aga dal şuna. Aga öldüm, öldüm, öldüm ben. Ben öldüm.
Ben kestim onu. 1.12 de jitter yaptı lan.
Aga efsalar gitti. Gider mi?
Hayır gitmiyor bakalım.
Aga ben nerede doğdum?
Ender adam var.
Arkadaşlar geri geldim. Spawn point çekmemişim buraya. Bu yüzden geri geldim. Bende yetki yok herhalde, bilmiyorum. Aga buğday falan var, ekmek yok, yapmayalım havuç.
Dur kes şunu, şunu kes.
Lan sen kimsin? Sen temin beni öldüren su küçük.
Hayır ben onu kestim. Bu başka.
Hop.
Ana yay düştü lan.
Aynen. Aga. Ne pislik? Bende bayağı demir var. 18.
Tamam. Sen pişir onları.
Bayağı dediğim bu.
Daha ilk bölüm.
Yok pisliğim pislik var.
He. O zaman bir tanesiyle kazma yap, üç tanesiyle işte. Kes şunu ya.
Odun bitmiş bende. Lan nerede o? O zeki nerede?
Ben ölüyorum ölüyorum.
Al kanka şu taş kılıcı.
He tamam. Balta verdim yalnız.
Hayır alışamadım tam.
Dur. Şimdi
Aga kömür var. Ben buna niye kömür koymadım? Evet arkadaşlar çok zeki bir yeni görüyorsunuz. Yumurta koydum kanka.
ben evi yapmaya başlayayım mı?
Bundan yavru çıkacak. Hı? Sen basla basla.
Tamam.
Ben kasmayı yapayım. Daha diamond alacağım. İlk bölümden diamond bulursak.
Bana daha fazla taş getirsene.
Tas. Okey.
Madeni şey yap. Ayarla.
Aa yay bana geldi.
Evet. Dedim ya.
Aa bak kanka muhtarın evini yok ediyorum ben.
İyi tamam yok et. O önemli değil. Buranın muhtarı biziz. Ve ev yapacağız muhtara.
Aynen. Muhtar seçimlici.
Hı, muhtar.
Köylülere ekmek vereceksin, onlar sana muhtar seçecek değil mi?
Hı hı.
Çok kazıkçısın bak, aman tanrım. Gel neredesin?
Neredesin sen? Burada değil. Heh, buradayım gel.
Ben buranın Spiderman'im, neredesin sen?
Gel gel. Aşağıdayım. Heh,
Heh. Ne kadar atayım? 11 tane attım.
At hadi at at.
Neyse. O baba. Aa, kakaodan nasıl yapılıyordu ben unuttum valla.
Bir dakika. Ne? Kurabiye.
Aynen.
O çok doyurmuyor. Hiç yapma.
Siz için yapıyorum. Dur, ne yapabilirim ben? Sen eve başla hızlı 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 hızlı.
Tamam dur bekle. Nereye yapayım?
Veya öbürkü bölümde başlayalım ya.
Göster. Göster göster. Temelini atacağım.
Videodan sonra göstereyim. Evet arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuşlar. Kanka sen ne demek istersin?
Valla güzeldi yani. Benim hoşuma gitti.
Güzel miydi yani?
Aha.
Hoşuna gitmişler. Güzel videomuz. Like atın. 10 like.
Bir dakika dur. Bana baksana.
Aga hadi.
Görüyor musun beni?
İlk Mesnevi'den ders al. Aldın mı?
Yok.
Kaç canım var?
Lan vurma vurma.
Tamam tamam, PvP çıkarma. Neyse arkadaşlar, umarım güzel video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Daha çok bu videolar için kanalıma abone olun. Bugün ikinci videoda gelebilir Mustafa ile, onu bilmiyorum, tam emin değilim. Neyse, hoşça kalın arkadaşlar.